Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Just to lean the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the band. Legacy.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, Mistik mağaza gelmiş. Direkt lafa girelim. Mistik mağaza gelmiş. Ee, ben de La Casa de Papel'i almak için bin taş, beş yüz taş daha çekeceğim. Hem katanayı da alırız. altı yüz elli taşım var. beş yüz taş daha çekeceğim. Katanayı da alacağız. Mistik mağazada harcayacağız. Hemen ben yükleyip geliyorum. Evet arkadaşlar, yükledik. Bombamızla katanayı verdi. Buga girdi. İkisi üst üste geldi. Bu ne lan? Ne oldu buna? Tamam. Yükledik. Ee, evet arkadaşlar, Mystic'e girdim geldim. bin yüz taşımız var. Evet arkadaşlar, La Casa de Papel'i de alacağım. Şimdi öncelikle bir atölye fişeğimizi alalım. Max'la baba. Teşekkür ederim. Dur, değiştir. Şuradan da al atölye fişini. Bir saniye. Max'la, tamam. yüz. Evet, dokuz yüz elli elmasımız kaldı. Bu ifadeyi de alsam mı ki ya? Ama burada almasam mı ki? Burada harcadıklarım kıza gidiyor. Almayayım ya. Burada harcadıklarım kıza gidiyor. Ben erkeğe alacağım. yüz on aldık erkeğe. O zaman bir de kanatı alalım. Kanat çantayı alalım. Kaç oldu? Çok az kaldı. yüz elmas. Ee, tamam, bu isim kartını da alırsak. Tamam, aynen. İsim kartını da alırsak tamam galiba. Tamam. Ne? yüz doksan mı? Onu avradını ya. İyi, bir tane de bundan alak madem. Bunları sevmedim. Tamam, dört yüz on dokuz arkadaşlar. Evet, bomba alıyoruz. Aldık. Tebrikler. Hayırlı uğurlu olsun. La Casa de Papel'imizi aldık. Şöyle, tamam. Aa, üç yüz elmasım var, tamam, bu La Casa de Papel'i aldım. O zaman o zaman bir de ifadeyi de alalım. Almayalım mı ifade Erdoğan? Ha? Otero, Otero kötü ya. Otero kötü. Alkışlayalım mı? altmış sekiz elmas. altmış elmas alayım ya.
Al şey e, beraber ikiz olursak aynı ifadeleri yaparız.
Aldım anasını satayım. Tamam şimdi. Dur oğlum dur. Ee, evet.
İngiliz tişörtlü.
Geldik şimdi atölyelerimizi çevirmeye. İnşallah şuradan da kostüm alırım.
Bir kere beşi bassam.
Hadi basalım. İlk beşliği sen bas Erdoğan, hadi. Bas.
yirmi tane.
Yahu evet evet bas.
Hadi.
Hadi.
Evrim taşı çıksa bile çok güzel olur.
Tamam. Hadi ne yapıyorsun?
Üst çıktı ondan.
Üst iyidir, tamam.
Oo. Dur gidek bir onları aç hadi.
Dur hayır hayır. Onları açmayalım. Onları en son. Gir çık gir çık yapma.
Olur.
Bunu da ben basıyorum. Hadi Allah'ım, hadi Allah'ım sal.
Bas.
Ya.
Ya.
Lan ucu ucuna gidiyor hep ya. Ucu ucuna gidiyor ya. Ama evrim taşı çıktı. Ben niye görmedim?
Ben de görmedim. Dur.
Hadi bunu da sen bas. Ben görmedim evrim taşı çıktığını.
Ben de.
<gasps> Çıktı sandım.
Hani şey e,
Bayağı yavaşladı, çıktı sandım.
uyarı geldi ya, oradan geldi herhalde. Şurada ya evrim taşı.
Ulan sen mi bastıydın?
Hayır hani uyarı geldi ya, sen yaptın ya.
Of, neyse neyse.
Buraya.
Sen mi bastıydın en son?
Evet.
Sen bastın, ben bastım, sen bastın. Şimdi yine ben de. Allah'ım inşallah. Hadi bir tane ya. Bir tane şablon, bir tane.
Çıkmaz ki. üç bir. Ha doğru, evrim taşı var.
Ya dur.
Hadi hadi hadi. Tamam al çıkabilir.
Oha, sıradan gidiyor anasını satayım.
Oo bu ne?
E sıradan gidiyor, şablona gelince duruyor. Allah Allah.
Gel kutuları açık hadi.
Bu ne?
Ha, rozetten gel.
Tamam.
Rozet açtın ya.
Çok lazımdı, sağ ol. Şimdi hemen şu kutuları da açalım.
üç yüz elmasın kaldı. Ona ne yapacaksın?
Şimdi aç. Dur. Bu ne lan? Al lan, bari düzgün bir şey ver.
Dur.
Aç anasını, sen aç aç.
Sen dur. Bu üçünü sen aç, bu üçünü ben açayım.
Aç gitsin anasını satayım, bir şey çıkacağı yok. Tamam, hızlı kuşan. Aa, Allah razı olsun.
Ben de bu.
Aç gitsin üçlü.
Açtım işte. Oo erkek.
Aa, erkek çıktı. Ha, idare eder hadi. Aç gitsin bunda. A V M tamam, kullanıyorum A V M.
Oha full A V M.
O La Casa de Papel. Aç bakalım.
Aga kıyafet efsane bak. Ayrı da veriyor.
Hızlı kuşan. Tamamdır. Şu hemen fişimizi de çevirelim.
Ben çevirsem onu. Sen en son
Ya bir tane fiş değil mi? Bir tane fiş değil mi ya? Çevir al.
dur.
Çevir hadi. Hafıza bitiyor.
Belki çıkar.
Ne çıkacak Allah'ını seversen.
üç. Şey ikramiye al.
Neyse arkadaşlar, e, bu videoda bu kadardı. E, izlediğiniz için teşekkür ederim. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum.